Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Büyükşehir Belediye'mizin selamlarını getirdik.
Allah razı olsun anne.
Ne demek?
Çok sağ olun. Ellerinize sağlık.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah teşekkürler.
Helal olsun, ne demek.
Gençlerimiz.
Evlerimiz böyle olmuyor.
Geçmiş olsun diyelim.
Biz şimdilik acil durum için getirdik. Olası bir durumda zaten bilgileriniz var. Her türlü yanınızdayız. Tekrardan bize ulaşabilirsiniz.
Çok sağ olun.
Allah devlete zeval vermiyor abi.
Amin, amin. Sağ olasın.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmiyor oğlum benim.
Biz her zaman yanınızdayız. Şimdi acil acil durum için birkaç parça bir şey getirdik.
Allah razı olsun. Abla sağ olun, var olun.
Ne demek?
Allah razı olsun ablam benim.
Allah sizden de razı
Sağ olasınız, var olasınız. Allah devletimize zeval vermiyor.
olsun. Süreç konusunda zaten iletişim bilgimiz var. Biz bugün sizinle görüşmüştük WhatsApp üzerinden. E, gerekli durumda ben size yardımcı olurum.
Tamam, teşekkür.
Psikolog arkadaşlarımız var. Gerekirse tamam.
Çocukların ihtiyacı var yani.
E, ne zaman müsait?
Battaniye, yastık, değil mi?
Evet, yastık. Evet. Çünkü ben iki kişi yaşadığım için
Biz de
Hı hı.
hani birkaç tane fazla vardı ama birkaç tane fazla vardı, yetmedi.
kalabalıktık.
Tamam.